Selamlar dostlar, herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz üzere bugün sizinle problemleri konuşacağım. Problemlerde çok vakit kaybediyoruz. Sınav yetişmiyorsa problemlerden dolayı yetişmiyor. Bir de üstüne bu kadar çok vakit vermemize rağmen istediğimiz netleri de elde edemiyoruz. Ve o zaman daha fazla uzatmayayım, videoya geçelim. Evet dostlar, bugün konum problemler. Problemler T Y T'deki kırk matematik sorusunun on iki on üç tanesini oluşturuyor. Ve bu on iki on üç soru da kendi içinde işçi problemleri, sayı problemleri gibi bazı alt başlıklara ayrılıyor. Ve başta dediğim gibi çok çok zorlanılan bir alan. Ben bu alana nasıl çalıştım, neler yapabiliriz bunlardan bahsedeyim. Şimdi diğer ders videolarına da böyle girdim. Bunda da kaynak ve kanal önerisiyle başlamak istiyorum. Kanal olarak problemler özelinde diyebileceğim bir kanal yok aslında. Çünkü problemlerden konu anlatımı dinlemek de biraz anlamsız olabiliyor. Çünkü direkt bir konusu yok. Bir fen konusu gibi veya diğer matematik konuları gibi değil. Videosunu dinleyeyim, öğreneyim diyebileceğimiz bir şey yok. Önemli olan pratik. Ne kadar fazla pratik yaparsak o kadar iyi, o kadar çok hızlanırız. Soruda yapmamız gereken şeyleri, görmemiz gereken şeyleri o kadar hızlı görürüz. Kanal olarak matematikte de önerdiğim Mert Hoca, Eyüp Bey gibi kanallara belki bir iki bakılabilir. Ama konu anlatımından ziyade soru çözümleri önemli. Dolayısıyla her türlü matematik kanalına bakabilirsiniz. Her türlü soru çözümünü dinleyebilirsiniz. Problemlerde öğreneceğiniz her bir soru sınavda sizin için potansiyel bir net demektir. Bunu unutmayın. Kaynak önerisi olarak da yine önceki videolarda bahsettiğim gibi aslında birçok kaynak kullanılabilir. Soru bankalarının problemler kısımları var. Ama geometride mesela şey demiştim ben. Soru bankalarından ziyade fasiküller geometride bizi daha hızlı ilerletebiliyor demiştim. Aynısı problemler için de geçerli. Problemlerde bir fasikülden gittiğinizde fasikülün içinde alt başlık olarak sayı problemleri, kesir problemleri, şöyle problemler, böyle problemler gördüğünüzde tek tek her bir alt alanı öğrenmek daha rahat olabiliyor. Bu konuda bende Apotemi problemler vardı. Apotemi'nin problemler fasikülü. Genel olarak matematik fasikülleriyle de beğendiğim bir yayın. Problemler kısmı da güzeldi. Yani o şekilde ona bir bakabilirsiniz. Şimdi kaynak ve kanal kısmını geride bırakalım. Çünkü dediğim gibi aslında problemlerde konu değil pratik önemli. Peki bu pratiği kazanırken nasıl çalışmalıyız, neler yapmalıyız? Bir problem sorusu en hızlı ve en verimli şekilde nasıl çözülebilir? Problem sorularına geldiğinizde muhtemelen Türkçeyi, sosyali ya da matematiğin önceki kısımlarını yapmış oluyorsunuz ve kafanız biraz yorgun oluyor. Bu da çok çok zaman harcamaya sebep olabilecek bir şey. Aynı zamanda problemi anlamanızı da zorlaştırabilir. Aslında neredeyse bütün problem soruları birinci dereceden iki bilinmeyenli denklem soruları. Sorunun içinde bir şeyler bir şeyler bir şeyler diyor ve biz buradan mesela şey yazıyoruz. X artı y eşittir iki, iki x artı üç y eşittir beş. Bu iki denklemi çıkardığımızda x, y'yi buluyoruz. E sonrasında da bize soruda sorulan değeri bulup, ki bu değer mesela direkt x veya y olmak zorunda değil, bazen bize üç x artı ikiyi sorar. Bu tarz dikkatsizlikler yapmamaya da dikkat etmeliyiz. Bu şekilde soruyu çözüyoruz. Ama asıl zurnanın zırt dediği yer o iki tane denklemi yazabilmekte. Soru upuzun oluyor, upuzun bir paragraf oluyor ve bunu anlamak biraz zor olabiliyor. Bu konuda benim yaptığım şey şuydu. Şimdi diyelim ki bir problem sorusuna başladınız. Okumaya başladınız. Onun tamamını okumadan önce bir şeyler yazmaya başlayın. Size sorunun başında belki daha ilk cümlede bazı değerler verebilir. Bunları hemen yazıya dökün. Bu cümlede bilinmeyen bir şey varsa ona x verin. Hemen hızlı bir şekilde ilk denkleminizi yazmaya çalışın. Bu şundan dolayı önemli. Sorunun tamamını okuyup bitirdiğimizde aslında biz o başta verilen bilgiyi de kullanarak belki ikinci denklemi veya üçüncü denklemi yazacağız. Bu şekilde soruyu çözeceğiz.
Ama onu başta yazmadıysak belki soruyu bir kez daha okumamız gerekecek. E bu da bize vakit kaybı olarak geri dönecek. O yüzden soruda ne görürseniz direkt yazın, direkt denkleme dökün. Soru çok uzun olsa bile belki o upuzun paragrafların içinde iki tane cümle var ve bu iki cümlede sizin soruyu çözmenizi sağlayacak iki denklem verilmiş. Bu denklemleri yazdığınızda belki sorunun tamamını bile okumanıza gerek kalmadan soruyu çözebilirsiniz. Bu şekilde hızlanılabilir. Bunun yanında bazı mesela fix sorular vardır. Bir işçi problemi gelebilir. İşçi problemleri belki elli yıldır vardır işte. Usta işi şu kadar günde yapıyor, çırak şu kadar günde yapıyor. Ustayla çırak beraber yaparsa kaç günde olur gibi. Bu tarz fix soruları yapabilmek için elimizdeki kaynaklarla bol bol pratik yapmamız lazım aslında. Bu konuda da YouTube'da farklı farklı hocaların mesela soru çözümleri izlenebilir. Ya da farklı farklı kaynaklardan sorulara bakılabilir. Belki elinizde bütün kaynaklar olmayabilir. Her kaynağı bitirmek elbette imkansız. Ama mesela arkadaşınızda bir kaynak vardır, sizde başka bir kaynak vardır. O yapamadıklarını size sorar. Siz yapamadıklarınızı o arkadaşınıza sorarsınız. Böyle çapraz bir şekilde bir kaynak bitirerek aslında iki kaynak bitirebilirsiniz. Ve zaten problemler de çok sık bir şekilde çözmeniz gereken bir şey olduğu için her gün böyle birer ikişer tane yapmakta zorlandığınız veya yanlış yaptığınız soru illaki çıkacaktır. Bu yapamadığınız soruları en kısa sürede öğrenmek çok önemli ve problemlerde şu da daha önemli. Hani problem sorusunu yapamazsınız. Sonra gidersiniz çözümünü öğrenirsiniz. Ama problem belli konusu olan bir alan olmadığı için o çözümü öğrendiğinizde şeyin garantisini alamıyorsunuz aslında. Aynı soru ileride bir denemede karşınıza geldiğinde onu doğru yapabilir misiniz? Bunun bir garantisi yok. Bu yüzden elinizdeki problem kaynaklarını tekrar tekrar gözden geçirmeyi, irdelemeye dikkat etmek lazım. Ben zaten bunu her ders için diyorum. Bir şeyi yanlış yaptığınızda o yanlış yaptığınız soruya en az iki kez, üç kez dönmeniz lazım. O şekilde daha iyi oturur diye. Ama bence bunu problemlerde daha da fazla yapmak lazım. Yaptığınız yanlışlara böyle belli aralıklarla bakarsanız, tekrar çözmeyi denerseniz, yapamazsanız bir daha öğrenirsiniz. Bence çözebileceğiniz en iyi soru şu kaynağın, bu kaynağın, şu denemenin sorusu değil de daha önce yanlış yaptığınız sorulardır. Evet, paragraf rutini önemli ve bu konuda da şeye düşmeyin bence. Ay benim günde şu kadar paragraf sorusu çözmem lazım. Günde yirmi tane otuz tane paragraf çözmem lazım. E ben yanlışlarıma döneceğime başka bir kaynaktan yirmi tane paragraf çözeyim. E tabii ki bu da yapılabilir. Neden olmasın, ama o günlük paragraf çözmede, paragraf rutini oturtmada önemli olan şey sizin problemlerle haşır neşir olmanız. O kadar soruyu bitirmeniz değil aslında. O yüzden çözdüğünüz soru sayısına, sayfa sayısına dikkat etmek yerine ben bugün probleme biraz vakit ayırabildim mi? Belki biraz konusuna bakmışsınızdır. Belki yanlış yaptığınız soruları tekrar bakmışsınızdır. Bu önemli. Dediğim gibi kesinlikle şu kadar soru çözmeliyim, o kadar çözemezsem her şey bozulur diye düşünmeyin. Eski yanlışlara bakmak önemli. Aslında bayağı değindim ama biraz da özetleyerek sunmaya çalışayım. Paragraf rutinimiz nasıl olmalı? Her gün paragraf çözmeli miyiz? Her gün paragraf çözmek zorunda değilsiniz. Bazen çok yorulduğunuz zamanlar olabilir. Paragrafı artık kafanız almıyordur, çok yorulmuşsunuzdur. Farklı derslere, konulara çalışmışsınızdır. Böyle bir gün, iki gün rutininizi aksattığınız zamanlar olabilir. Ama bunun dışında Her gün paragraflara belli bir vakit ayırmalısınız. Paragraflarla zihninizi haşır neşir etmelisiniz. Çünkü paragrafların belli bir konusu yok, sadece pratiğe bağlı. Belki geçmişten gelen bir pratiğiniz de vardır. Bunun da çok faydası olur. İlkokulda, ortaokulda, lisede ara ara paragraf soruları çözdüyseniz ne mutlu size. E çözmediyseniz de şimdiden sonra bir rutin oturtabilirsiniz. Her gün ya da gün aşırı problemlerle uğraşmak lazım. Aynısı paragraflar için de geçerli. Öyle o şekilde. Bu videoyu da daha fazla uzatmak istemiyorum. Problemler adına söylemek istediklerim bunlar. Videoyu çekerken bazı yerlerde problem yerine yanlışlıkla paragraf demiş olabilirim. Sürçülisan ettiysem affola <laughs> ama dediklerim zaten paragraflar için de geçerli, rutin oturtma kısmı vesaire. Bu videoda böyle yeni bir şey denedim. Sizce böyle arkamın karanlık olması falan iyi olmuş mu? Yoksa videoların eski hali mi daha iyiydi? Eski videolar mı daha iyiydi? Yorumlarda belirtebilirsiniz. <laughs> Ona göre ben de bazı düzenlemeler yapabilirim. Bugünlük diyeceklerim bunlar. Günaydınlar, iyi öğlenler ve iyi akşamlar dilerim. İyi çalışmalar efendim. Esenlikler.